Selamlar. Biliyorsunuz başkanın mor şortu kasaba için başlı başına bir gizem. Mor şort aslında tüm kasabayı trollemek için harika bir eşya. Biz de boş durmayarak Başkan Lewis'in mor şortuyla tüm kasabayı trollüyoruz. Hadi bakalım, bu mor şortlarla neler yapabiliriz? Başlamadan önce bu ve bunun gibi yüzlerce videodan haberiniz olsun istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz çok önemli, teşekkürler. Bir mor şortun doğuşu. Yaz ayının 3. gününde Lewis bize çok özel bir mektup yolluyor. Mor şortunu kaybettiğini ve gizli bir biçimde bulmamızı istiyor. Peki bu efsanevi şort nerede mi? İşte iki yöntem. Birincisi, Marnie'nin yatak odası. Demek ki başkan özel ziyaretlerinde unutmuş. Marnie'ye yakalanmadan alın. İkinci yöntem gizli mahzen. Başkan yatağının altına tuhaf bir mahzen yaptırmış. Şortu çalmaya çalışınca şort canavarı ortaya çıkıyor ve saldırıya geçiyor. En az Marnie kadar tehlikeli. Mor çorbalı şort ya da mor şortlu çorba. Lewis'in şortunu luau çorbasına atarsanız, vali bu eşsiz lezzet karşısında bayılır. Lewis ise bunu kim yaptı diye çıldırır. Luau her yaz ayının 11'inde gerçekleşen bir festivaldir. Oyuncu festivale 9 ve 14 saatleri arasında kumsala giderek katılabilir.
Pazarda skandal patlak veriyor, rüşvetler havada uçuşuyor. Fuar standına bu özel şortu koyarsanız Lewis bu durum karşısında bizi 750 yıldız jetonu rüşvetle susturmaya çalışır. Bunu unutalım olur mu der. Marnie ise şortu görünce biraz kızarır. Adeta gizli aşkın kanıtı sergileniyor. Yıldız Çiğ Vadisi Şöleni her yıl güzün 16'sında gerçekleşen bir etkinliktir. Oyuncu festivale 9 ve 15 saatleri arasında Pelikan kasabasına giderek katılabilir.
Altın işlemeli mor şort ve moda devrimi. Bu şortları altınla kaplarsanız, yani dikiş makinesinde altın külçesi ve şortu birlikte dikerseniz, işlemeli şanslı mor şort olurlar. Artık şortu siz de giyebilirsiniz. Şortu giyip kasabada arzı endam edebilir, Lewis ve Marnie'nin karşısına çıkabilir, onları trolleyebiliriz. Tepkileri çok güzel. O zaman küçük bir sır daha. Zencefil Adası'nda Lewis'e bu şortu verirseniz, 28 gün boyunca plajda mor şortla gezer. Lewis'in gizli mahzeni. Ne işler çeviriyorsun Lewis? Lewis'in yatak odasına bir merdiven yerleştirirseniz, gizli bir mahzen ortaya çıkar. Lewis burada sırlarını saklıyor olmalı. İşte muhteşem şort orada. Ancak lanetli şort bize saldırıyor. Şortu almak isterken gözümüzü hastanede açabiliriz. Hızlıca kaçmak lazım.
Balıklar da mor şort sever. Balıkçılık seviye 6'da elde ettiğimiz iridyum oltanın olta takımı yuvasına yerleştirildiğinde mantar türünü benzersiz bir şanslı mor şort mantarına dönüştürür. Balıklar da bu şortu çok seviyor. Bol bol balık yakalamalar. Biraz da balıkları trolleyelim. Akvaryumda mor şort beslemek. Mor şortları akvaryuma koyarsanız balıklar için güzel bir yaşam alanı olabilir. Tabii balıkların fikrini de almak önemli. Altın kaplı olanları koyamazsınız. Çünkü balıklar lüks istemiyor. İşte Stardew Valley'de Başkan Lewis'in şortlarıyla yapabileceğiniz en absürt şeyler. Belki yeni güncellemelerle bu absürtlükler de artar. Bunları kaçırmamak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda ve yeni absürtlüklerde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.